Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Firuze Yorumcu ben. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere keyifli, bereketli, huzur dolu günler diliyorum. Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Rabbim sizleri tez vakitte selamete çıkarsın. Tez vakitte çok şükür oldu dediğiniz hacetleriniz, niyetleriniz yerine gelsin inşallah. Kalben sizler için duacıyım sevgili güzel dostlarım. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten ben fincanımı da kapattım ve bu fal karşına çıktıysa lütfen senin hikayene uyanı baz al, senin hikayene uymayanı da lütfen gönder evrene diyorum. Bu arada videoları sonuna kadar izleyip kanala abone olarak alma verme dengesini sağlarsanız buradaki videoların tamamen sizlerin enerjisi doğrultusunda işlediğini söylemek istiyorum sevgili dostlar. Çünkü sizler bana enerji gönderiyorsunuz. Ben de hissediyorum ve burada olumlu ve olumsuz paylaşıyorum. Evet, bu arada şöyle de bir durum var sevgili dostlar. E, tüm bildiri seslerini açarsanız, zil bildiri seslerini, video yüklendiği zaman, zaman da <laughs> haberdar olmuş olursunuz zamanında. Tamam mı? <laughs> Anladınız mı beni? Bazen dilimiz sürtüyor, artık olacak bu kadar. Bakalım Durugör enerjimiz sizlere neler fısıldayacak. Neyse halimiz o çıksın falımız diyorum maşallah. Çok güzel bir niyetin var sevgili arkadaşım. H ve T ve Ç harfi. Muradın yerine geliyor. üç gün, üç hafta, saat üç gibi bir göz aydınlığım var. Bu göz aydınlığında uzak bir yerden geliyor sana. Nasiple ilgili ama. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Etrafında olan, yaşanılan olaylar e, bu dönem seni çok yormuş ve biraz üzüntülü, biraz da sıkıntılı, ruhsal olarak da bunalımlı olduğunun enerjisi yansımış. Yaşadıklarından artık böyle olaylardan dolayı da biraz hevesini kaçırmışlar olduğunu görüyorum. Ee, bazı şeylerden soğumuşsun artık. Gerçekten geceleri o kadar çok e, darlanıyorsun ki geceleri senin için uyku sorunu olmaya başlamış. Ruhun sıkılıyor. O kadar kafana takmışsın. Bu olaylar o kadar seni derinden etkilemiş ki ve lütfen bedenin sinyaller veriyor. Özellikle baş bölgen sinyaller veriyor. Baş bölgesi sinyal ne demektir? Rahatsızlanma, baş ağrısı, burada ertelemiş olduğum bir sıkıntım vardır, belki bir tedavim vardır. Bunlarla ilgili ama bedenin sinyal veriyor. Haklısın, yaşadıkların çok ağır ve burada özellikle yapmaz dediklerinden de burada hayal kırıklıkları yaşamış olduğunu görüyorum. Peki bu dert ettiğin nedir? Peki bu derdin üstüne bir de beklentinin yerine gelmemesi. Parasal ve manevi olarak gönül hanenle ilgili. Gönül hanemiz nedir? Aşk ve muhabbettir, sevgidir, sevdiklerimizdir. Bunu da soruyorsunuz.
Ve çok ağır bir şekilde sınanmış olduğunu görüyorum ve dediğim gibi etrafında yaşanılan olaylar yorsa da üzüntülü, ruhsal olarak çökmüş ve sıkıntılı olmuş olsan da sevgili arkadaşım, burada Allah'ın izniyle inşallah şöyle bir durum var. Bu e, beklediğin kişiyle ilgili, gönül hanendeki kişiyle ilgili bir e, artık gelişme yaşamak istiyorsun. Ve burada değerler, burada zamanlar, burada emekler fazlasıyla verilmiş olduğunu görüyorum. Ve bu emekler, bu değerler verilmiş ama bir türlü karşılığını alamamış olduğunu görüyorum. Ama hane içerisinde bu gönül hanenizle ilgili bir göz aydınlığınız olacak. Ama bu göz aydınlığı olacak şöyle bir şey, bir de bu çevre bu göz aydınlığından, bu güzel gelişmelerden rahatsız olacak. Özellikle A ve Ş harfinde ve burada yansıyan T harfindeki kişi rahatsız olabilecek olduğunu gösteriyor. Ve bu kişi biraz depresif, biraz sinirli. Yani bu kişi e, kimse size karşı depresif ve size karşı sinirli olduğunu görüyorum. Bu kişiye karşı bence tedbirli olmanızda hayır var. Beklentinle ilgili hayırlı bir haber alıyorsun. Nasibinle ve kaderinle ilgili iki tane güzel gelişmen de var. Özellikle bu iki güzel gelişme parayla ilgili ve gönül hanenle ilgili sevgili arkadaşım. Evet, biraz burada tabii ki çiftler arası, belki de sevdiklerinizle aranızda gerilimler olduğu için de bu kişi, az önce de dedim ya, uzak bir yerden haber var diye. Bu kişi uzak bir yerden hanenize geliyor. Yani geri bir adım değil de istediğiniz şekilde ileriye yönelik bir adımla beraber şansına lütfen güven. Bu dönem şansına lütfen güven. Evet, burada e, borçlar var, burada tabii ki sıkıntılar var. Gelirin ve giderin dengesizleştiği ve ödemeler, borcu borçla kapattığın ve darlandığın bir durum içerisinde sınanmış olduğunu görüyorum. Ve gerçekten üzerine fazlasıyla sorumluluk almışsın ve bu borçlandığın yer ya da bu borçla ilgili bir gelişmen, bir ödemeyle ilgili e, istediğin şekilde bir tamamlayamasan da, istediğin şekilde olmasa da ufaktan ufaktan ödemeler, bu paranın gelmesiyle toparlanmalar başlayacak olduğunu gösteriyor. Ve üzerindeki o hani yükten, o ağırlıktan da Allah'ın izniyle inşallah kurtulma e, burada enerjisi çok yüksek. Çünkü çok fazla sorumluluk var. Üzerinde çok fazla yük var ve bu paranın gelmesiyle kurtuluyorsun sevgili arkadaşım. Ödemeleri yaptıkça ve ödemeleri yaptıkça da zaten hanecekte rahat olmuş olacaksınız ve biraz da böyle keyfiniz de yerinize gelecek. Sürprizler var. En önemlisi istediklerinle ilgili. Güzel bir şans, güzel bir telefon, güzel bir yolculuk, güzel bir seyahat olabilir ama çok güzel bir gelişme yaşayacaksın ve hatta burada altı ve yedi gün ya da altı ve yedi hafta içerisinde de olabilir. Sevdiklerinin desteğiyle, duasıyla burada çok güzel bir imza atılıyor. Bakın imzalık bir işiniz var. Arkanda da iki kişi var. Bu imzayı iki kişinin desteğiyle atıyorsun sevgili arkadaşım. Yani Zümrüdü Anka kuşu yansımış. Mucizeleri. Ve burada bu Zümrüdü Anka kuşu çok güzeldir. Mucizeleri hayatına çekmekle, hayatına düzen kurmakla, bir yerden başlamakla ilgili. Yani zihninde, düşüncelerinde ne seni yorduysa bu iş olabilir, eğitim olabilir, para olabilir, evlat olabilir. Bu konularla ilgili inşallah uzun vadedir dua ettiğim ve istediklerinle ilgili Zümrüdü Anka kuşu çıkması demek ki diyor ki senin hacetin, senin niyetin yerine gelecek diyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Çünkü sen diyor çok fazla zihin olarak, çok fazla işinle, paranla, bazı şeylerle çok fazla sınandın diyor. Ama bu yakın zaman içerisinde diyor böyle şoke olacağım bir haber alacaksın. Şoke olacağım bir haberinde ayrıca bize yansıdı. Şöyle bir de tabağa niyet alalım. Şöyle bir de tabağa niyet alalım. Bugün de dişçiden geldim. Çok şükür elhamdülillah. Ee, iyi gidiyoruz. Ama bir sınavdır ki Allah'ın izniyle ne zaman biter Rabbim bilir. Evet, burada bir ayrılık ya da ani bir gidiş. Bakın bir konuyla ilgili böyle bir e, elem ve keder. Sanki böyle küstürmüşler sizi. Böyle bir sıkıntı, böyle bir bunalma, böyle bir darlanma yaşamışsın. Ama bu e, yakın zaman içerisinde giden ya da ayrılık yaşayan sevgili arkadaşım, bu kişi e, E harfi ve G harfi, özellikle C ve A'lar çok net yansıyor. Bu kişinin yine sizin değerinizi bilerek, yine sizin hakkınıza girdiği için size bu sıkıntıyı, sizi bu çaresizlikle baş başa bıraktığını bilincine vararaktan sizin hanenize geliyor ve bu hane içerisinde çok güzel bir kutlama başlıyor. Bakın şöyle bir oturmuşsunuz, iki üç kişi bir kutlama yapacak olduğunuzu da ayrıca görüyorum. Ve e, bu kişi senin dediğine geldim diyecek. Yani bu senin dediğine geldim, senin dediğin oldu ve senin dediğini yaşayarak, sıkılarak, bunalarak geldim diyor. Aslında pozitif bir enerjiyle gelecek. Pozitif bir gelişmeler yaşanacak olduğunu görüyorum. Ve e, zaten bu kişi partnerinizse, evladınızsa, sevdiğinizse siz kendinize çekmeye başlamışsınız.
Ve bu dönem inşallah e, peş peşe üç tane de yıldızlar belirlenmiş. Aslında yıldızınızın yükseldiği çok şanslı bir sürece girdiğinizi ve bu dönemi lütfen e, pratik ve mantıklı olarak değerlendirin. E, hani o tartışmalardan, ayrılıklardan, limoniliklerden artık böyle bir pişmanlık duyaraktan gelen bir enerji var ve şanslı ve kısmetli ve böyle bereketli bir sürece ve bu sınava tabi tutulduğunuz, aranızda güven problemi her ne yaşandıysa o korkular, o sıkıntıları da Allah'ın izniyle bu kişi geride bırakacak. Yani arkasında bırakacak olduğunu da telveler bize söylüyor. Ama bu dönem bazı şeyler duyabilirsiniz. Özellikle arkanızdan konuşan üç enerji var. Hem dost gibi hem de düşman gibi böyle. Biri orta boylarda, diğeri de topluca biri olduğunu hissediyorum. Zayıf bir kişi. Ama bu kişiler iş yerinizde ya da aile çevrenizde, akraba çevrenizde olabilir. Bunları siz çok iyi biliyorsunuz. Çok kıskanç ve çok da takıntılı enerjiler. Çünkü bu kişilerin nazarını aldığınızı hissediyorum. Evinize geldiğiniz zaman evinizin enerjisi size iyi gelmediğini, dışarıda çok daha aktif, dışarıda çok daha iyi olduğunuzu ama eve geldiğinizde ağlamaklı, eve geldiğinizde böyle bir e, içe kapanmışlık enerjisindesiniz ki bu kişilerin nazarı üzerinizde mevcut. Size iyi gelmediğini hissediyorsanız lütfen yine sirke, gül suyu ve kaya tuzu ile e, bir duş yaparaktan, evinizde bir defne yaprağı ve özellik tohumu yakaraktan şifalanmaya niyet alabilirsiniz. Çünkü bu kişilerin ağırlığı sizin üzerinize de ağırlık yaptığı için bazen böyle ateş gibi oluyorsunuz. Böyle ateş püskürürcesine böyle e, sert tepkiler, böyle bir anda evin içerisinde çok farklı reaksiyon gösterebiliyorsunuz. Bu da nazarın enerjisi diyor. Yaklaşık bu durum sizin üzerinizde bir gün, bir haftadır ya da bir aydır var. Ve e, bu enerji hatta evinizdekilerle, evde olduğunuz kişilerle bile böyle e, gerilim, böyle bir tartışma, aranızda soğukluk, aranızda sıkıntı, aranızda böyle talihsizlik, böyle şanssızlık, elektronik ürünlerde çok sevdiğiniz bir şeyde bile böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Tamamen nazara emmiş bir vaziyettesiniz. Hani karşınızdaki kişilerin gözüne sanki perde inmiş, böyle sizi yabancı gibi görüyorlar ve e, bambaşka bir kişi haline gelmişsiniz. Haneceksiz ama çok net hissediyorum. Hanecek böyle başka bir kişi haline gelmişsiniz. Aslında güzel bir dönem. Önünüzde duran çok güzel bir kapınız var. Elinizde çok güzel böyle bir imkanınız var. Aslında imkan dediğim e, kendinizi geliştirmeyle ilgili belki de burada bir atılım yapacaksınızdır. Ama burada niyet ediyorsunuz. Dileğiniz de var, isteğiniz de var. O imkanı değerlendiremiyormuşsunuz gibi böyle bir araftalık olduğunu görüyorum. Ama önümüzdeki haftadan sonra Arafta kaldığın, hani böyle dengelerin şaştığı, böyle biraz e, buhranlık, melankoliklik enerjisi dağılacak olduğunu da özellikle hissediyorum sevgili arkadaşım. Bu önem, e, bu dönem çok önemli görüşmeler var. Bakın çok önemli görüşmeler var, önemli kararlar verilecek ve bu kararların ardından yollar yapılacak ve bu yollar e, tamamen sizin isteğiniz doğrultusunda olacak. Kaderinizde, kısmetinizde bir mucize, bakın bir para sizi bekliyor ve bir anahtar, bir anahtar çok önemli sizin için. Belki de bir iş sahibi olacaksınız veya da size bir iş için araba anahtarı verecekler ya da bir ev anahtarı, ama bir anahtar sizin kaderinizde, nasibinizde olduğu da yansımış. Güzel kalbiniz o ne istiyorsa, ne diliyorsa sizin dualarınızla o mucizeler önüne gelecek. Sadece gerçekten burada çok elem ve keder, artık o kadar çok sıkılmış, o kadar çok e, zorlu yollardan geçmişsiniz ki hep yollarınıza taşlar da koymuşlar. Ama burada özellikle hani e, etrafımda üç tane insan var. Bunlar benim hakkımda bir şeyler konuşuyorlar ama burada e, durum ileriye gider mi? Hayır, gitmez. Çünkü sen çok dürüst bir insansın. Bunlar senin hakkında konuşsalar da, senin hakkını yeseler de buradaki durum artık e, senin lehine dönecek. O üç tane insanın nazarından başka sana kötülük olmaz sevgili fal sahibi arkadaşım. Rabbime sığınmışsın, niyetin, şansın çok açık. Yıldız gibi parlayacaksın. Yani neye elini atsan bir parlama, bir şans. Mesela neyi düşünsen önüne gelecek. Böyle güzel bir enerji hissediyorum ben. Ki gerçekten o kadar çok dua çalışması yapmışsın ki. Ama bu etrafındakiler tabii iyi olmandan, iyi bir konumda olmandan e, rahatsız da olabiliyorlar. Bu insanların fıtratındadır. Allah da kötü gözden korusun her zaman diyorum. Zor süreçtesin, haklısın. Seninle ilgili üzüntü, psikolojik olarak e, burada sana sıkıntı yaşatan ve burada özellikle senin iyi niyetini, gücünü kullanan kişiler de var etrafında. Bakın bu etrafınızda bu gücünüzü kullanan jandarmanın J'si, Van'ın V'si, Niğde'nin N'si ve Iğdır'ın I'sı, bu adında ve soy isminde olan kişilerle bir yüzleşmem var. Yüzleşmem var. Çünkü bunlar senin enerjinle ve senin gücünle beslenmiş insanlar. Yaşam alanını daraltmış insanlar ve bunlar birçok şeyi beklerken seni de sıkıntıya sokmuş insanlar. Yani belki bu çalıştığın yerde, belki ailende, bilmiyorum ama bu kişilerle bir yüzleşmem var. Senin nasibinde, kısmetinde olan ve buraya çelme takıp sana sürekli düşmeni bekleyenlerle bir yüzleşme yaşayacaksın. Kaderin değişiyor aslında, biliyor musun sevgili fal sahibi arkadaşım? Sen bazı şeylere hazırsın, beklediklerin var. Aslında bilmiyorlar. Sen sağ gösterir sol bulur, vurursun. Senin her zaman bir B planın var. Ben burada bir toprak ve çok net bir ateş elementi hissediyorum bu enerjide olan arkadaşlarım.
Çünkü kolektife niyet aldığımız için her noktaya, her detaya böyle inmek, çok hızlı hızlı anlatmak istiyorum. Bir tane patavatsız çıkıyor burada. Elimize, işte çok hızlı konuşmamıza, yani farkındaysanız iki yıldır Firuze hakkında sadece el ve çok hızlı konuşuyordan başka hiçbir şey duymuyorsunuz. Neden? Çünkü Firuze işini severek yapıyor. Neden? Burada e, kimsenin hakkına giremem, kimsenin hakkında e, burada anlatabiliyor muyum? Şimdi bir şey söylemek daha istiyorum. Farkındaysanız Firuze işte şöyledir, böyledir diye kötü hiç konuşan yok. Elim ve sadece çok hızlı konuşmamı bir kişi çıkıyor. Ben de diyorum ki Allah'ınızın aşkına arkadaşlar, benim elim bu, benim inan konuşma diksiyonum bu. Ben çevremde de ailemde de bulunduğum her yerde de çok hızlı konuşurum. Çünkü kimseyi yormam, kimseyi sıkmadan, çünkü bana yapılmasını istemediğim bir şeyi karşımdakine de yapmam. Ben her zaman bu şekildeyim. Çünkü bunu belirtmek durumundayım. Elimi ve beni bu şekilde kabul ediyorsanız benim lütfen yanımda olun. Bunu yazmayın. Yazarak elinize enerji düşürmekten başka hiçbir şey gelmez. Ama ben de gerçi çok e, burada bunu takmıyorum. Çünkü beni bilen biliyor ve benimle olmak isteyenler zaten burada hepsi benim için dua ederken ben onlar için zaten her gün dua ediyorum. Ve sizleri çok seviyorum ve sizleri en güzeline emanet ediyorum. Ve gerçekten iyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman diyorum inşallah e, her şey gönlünüzce olsun. Yeter ki e, bu fal benim olsun deyip beğen tuşuna basarak kanala abone olarak, her şey enerjidir. Sizler ne verirseniz onu alırsınız. Alma verme dengesi ancak bu şekilde sağlanır. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Keyifli hafta sonlarınız olsun. En güzeline emanet olun.